Kenar uzunlukları tam sayı olan bir eşkenar üçgen var demiş. Her bir kenarına bu kenarlar ile aynı uzunluktaki kenarları üçgenin kenarları ile çakışacak şekilde 3 adet kare yerleştirilmiş ve bu karelerin bazı köşeleri birleştirilmiş. Buna göre oluşturulan şeklin çevresi hangisine tam bölünür? Şimdi ben burada size net bir değer vermemişim. Şurası 10, şurası 20, şurası 3 dememişim. O zaman siz burada değer veremezsiniz. Siz burada öncelikle şunu diyeceksiniz. Benim bildiğim şey ne? Eşkenar üçgenin kenarlarının tam sayı olduğu. O zaman gelin buraya K diyelim, K diyelim, K diyelim. O halde bu da bir kare olduğu için buralarda K çıktı mı arkadaşlar? Evet, buralarda K çıktı. Şimdi benim aslında bu şeklin çevresiyle alakalı şu kısımları bildiğimi biliyoruz. Yani 3K'lık bir kısım var, tamam. Ama burada bilmediğim bazı ifadeler var. Nereler onlar da? Şuralar. Peki ben buraları nasıl bulabilirim? Ya bu şekiller rastgele şekiller değil ki. Bakın biri eşkenar üçgen 60, burası 90, burası 90. Buraya ne kalır arkadaşlar? 120 derece kalır. Siz hemen ne yapacaksınız? Bu 120 dereceyi şöyle böleceksiniz. Tabi burada farklı vektör işlemleri de yapabilirsiniz. K ile K'nın arasında 120 derece varsa zaten burası K kök 3 gelir diyebilirsiniz. Ama yine de bunu demeden de bulabilirsiniz. Nasıl olacak peki? Bunu böyle böldünüz. Burası 60 oldu. Burası 90 oldu. Burası 30 oldu. Siz 90'ın karşısını K görüyorsunuz. Demek ki 30'un karşısı K bölü 2 olacak. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı. Yani K kök 3 bölü 2 olacak. Aynısı burada da var. K kök 3 bölü 2 şeklinde. O zaman demek ki bu kenar ne ediyormuş arkadaşlar? Direkt K kök 3 ediyormuş. O zaman bu kenardan 3 tane var. O zaman 3 tane K kök 3 artı 3 tane de K'dan var. O zaman 3K. Şimdi siz bu ifadeyi eğer gidip de K parantezine alırsanız, hatta 3K parantezine de alabilirsiniz. 3K parantezine aldığınızda ne oluyor dikkat ederseniz? Kök 3 artı 1 gibi bir değer geliyor. Şimdi siz bu ifadenin kesinlikle neye bölünebileceğini söylersiniz. Bir kere ben burada hiçbir değer vermedim. O yüzden burada elde ettiğim değerler her türlü bizi bölecek ifadeler. Yani farklı bir çarpan elde etmedim. K'dan bölemeyeceğiz. Burada dikkat edin, 3'e kesinlikle bölünebilir ve kök 3 artı 1 ifadesine kesinlikle bölünebilir. Buradaki K'ya ne verirseniz verin kesinlikle bu ifadelere bölünecektir. 3'ü şıklarda göremiyoruz. Dolayısıyla cevabımız 4 değil tabii ki. 1 artı kök 3 ifadesidir arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi bu kısımdan bunu bölebiliyoruz. Cevabımız A şıkkı.